İçişleri Bakanlığı'na bağlı Göç İdaresi Başkanlığı yedi yüz seksen bir mahallenin daha geçici koruma kaydına, uluslararası koruma kaydına, ikamet iznine, geçici koruma veya uluslararası korumayla ikamet izni çerçevesindeki yabancıların ikamet ili değişikliği yapılması işlemlerine kapatıldığını açıkladı. Buna göre altmış iki ilde bin yüz altmış dokuz mahalle yabancıların ikametine kapatıldı. Göç İdaresi Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada, ülkemizde çeşitli bölgelerdeki yabancı yoğunluğu göz önünde bulundurularak bakanlığımızca daha önce belirli illerimizdeki yedi yüz seksen bir mahalle yeni doğan ve çekirdek aile birleşimi dışında geçici koruma kaydına, uluslararası koruma kaydına, ikamet iznine, geçici koruma veya uluslararası korumayla ikamet izni kapsamındaki yabancıların ikamet ili değişikliği yapılması işlemlerine kapatılmıştır. bir Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle kapalı mahalle sayısı bin yüz altmış dokuza çıkarılmıştır denildi. Yabancı nüfusunun belirli bölgelerde yoğunlaşmasını önlemek için alınan tedbire ilişkin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, yabancı sayısının toplam kişi sayısına oranının yüzde yirmi beşi geçtiği mahalleler tüm yabancılar için ikamete kapatıldı. Yabancı sayısının yüzde yirmi beşi geçtiği yedi yüz seksen bir mahalle ikamete kapatıldı. bir Temmuz'dan itibaren oranın yüzde yirmi olarak uygulanması sağlanacak. Böylelikle bin iki yüz mahalle ikamete kapatılacak demişti.